Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Arçelik'in şu anda iki yüz yetmiş dört yüz seksen bir M I, iki yüz yetmiş dört yüz seksen bir M B kombi buzdolabının tanıtımını yapacağız. Tabi ürünün genel olarak baktığımız zaman standart boylardan arkadaşlar birazcık daha kısa ve kombi olan bir buzdolabının tanıtımını yapacağız. Enerji tüketimine baktığımız zaman A plus, yıllık elektrik tüketimine baktığımız zaman iki yüz doksana geliyor ve net litrelerine baktığımız zaman üst kısmımız üç yüz üç, alt kısmımız doksan sekiz, ses desibelimiz ise otuz sekize geliyor. Tabi genel olarak özelliklerine baktığımız zaman beyaz ve gri inox olarak leke tutmaz özellikte olan ürünler üretiliyor. Ve litre olarak baktığımız zaman ise bu ürünümüz dört yüz seksen litreye geliyor. Cool Plus No Frost sistem özellikli bir üründür ve iç aydınlatmaları ise L E D aydınlatma özelliklerine kadar da sahiptir. Özellikle boy sıkıntısı yaşayanlar için bu ürünümüzün boyu bir yetmiş ikidir. En olarak yetmişe geliyor. Derinlik olaraksa yetmiş bire geliyor. Aslında bunlardan daha büyük olan dolaplar var bakın. Boy olarak daha yüksektir. Ama litre hacmi olarak bu ürünümüz daha büyük. Şöyle iç kısmına baktığımız zaman üç tane yan raf olarak kullanmışlar ve iki tane de kendi içerisinde direkt yumurtalık kapları vardır. Ve içerisi gayet derin ve baktığımız zaman ayarlarını direkt bu bölmeden de yapabilme özelliklerine kadar da var arkadaşlar. Kullanılan cam özellikleri temperli camdır zaten. Özellikle kırılmaz ve patlamaz özellikli. Alt sebzelik bölmemize baktığımız zaman ise gayet geniş olan bir ürün arkadaşlar. L E D aydınlatmalarını ise sol kısımdaki direkt duvarda kullanıyorlar özellikle. Fan sistemi ise bunun direkt arka bölmesinde soğutucu direkt evaporatörden atmış olduğu direkt havayı ön kısma kadar verebiliyor. Alt dondurucumuza baktığımız zaman iki raf özellikli alt kısmı istediğiniz zaman tabii çıkartarak kullanabiliyorsunuz. Orta bölmemizde buzluk parçalarınızı koymanız için yapılmış olan bir yer ve en üst kısımda ise normal standart büyük buzluk. Yine aynı şekilde yan kısımlardan tutarak rahatça da çıkartılabilir özelliğine kadar var arkadaşlar. Yani baktığımız zaman gayet içerisi çok ideal aslında arkadaşlar. O yüzden iyi bir ürün ve ben, e, aynısının beyazını da kendi evimde de kullandım bizzat. Hatta beyazına da şöyle bakalım. Yine aynı şekilde.
iki yüz yetmiş dört yüz seksen bir M B üç yüz üç doksan sekiz tamamen aynı ama burada tabi ses desibellerinde bir fark var. Ee, grisi otuz sekiz iken beyazında direkt kırk iki desibel farkı var arkadaşlar. Yine baktığımız zaman özellikleri tamamen hepsi aynı. Boy, en, ölçü olarak aynı. Litre hacmi olarak aynı. Tabi fiyatta da şu anda güncel olarak onuncu ayda üç bin beş yüz kırk, üç bin üç yüz altmış liraya geliyor. İçine yine aynı şekilde bakalım bir farkı var mı diye. Gayet aynı. Zaten hiçbir fark yok. Sadece demek ki aradaki fark olarak baktığımız zaman fark eden ses desibeli. O da tabii çok o kadar fark edeceğini pek zannetmiyorum. Alt kısmında da beyazında da yine aynı şekilde de orta bölmesi arkadaşlar. Bu da buzluk parçamız. Bu bölmedeki üç tane raf kullanmaları gerçekten çok iyi ve gerçekten litre hacmi dört yüz seksen litre olması gerçekten iyi. Çünkü kendim de kullandığım bir buzdolabı olduğu için biliyorum çünkü arkadaşlar. Bu arada yeni olan ürünlerde şu anda ProSmart Inverter olarak direkt yapıyorlar şu anda motor kompresörlerini. Evet arkadaşlar, Teknoloji Garajı kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece yeni videoları da göreceksiniz ve yeni ürünlerin de tek tek tanıtımlarını göreceksiniz. Görüşmek üzere.